Köyden selam yine demiş. Aleykümselam. Sen neredesin? Sen nerededir?
Sen neredesin? Sen nerededir?
Evet. Sen nerededir?
Sen neredesin? Sen nerede?
Kola ne alaka oğlum ya? Araba dolu olunca utanmadan yanıma gelen muavinim.
Sen neredesin?
Nefes darlığı geçiren ben. <laughs>
Sen nerededir?
Klostrofobisi olanlar anlık.
Çiçek yağı 200 milyona almıştır, 800 milyona veriyor.
Sen neredeydin?
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Sen nerededir?
<laughs> Çok komik akım ya.
Peki adam
Peki adam çayı 200 milyona satıyor. Sen neredesin?
Sen neredesin? Sen nerededir?
Sizce video çekeceğim diye otobüsü durdurmuş muyumdur? İnşallah durdurmamışsındır.